Mübadil kuruluşlarının ortak açıklamasıdır. Türk-Yunan nüfus mübadelesinin doksan sekizinci yılında çok farklı bir dünyadayız. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile Yunan hükümeti arasında imzalanan Türk topraklarında yerleşmiş Rum Ortodoks dininden Türk uyruklarıyla Yunan topraklarında yerleşmiş Müslüman dininden Yunan uyruklarının zorunlu göçünü öngören Mübadele Sözleşmesi ile her iki ülkeden yaklaşık iki milyon insan doğdukları topraklardan ayrılmak zorunda kaldı.
Günümüzde mübadele müzelerinde efemeralarını, siyah beyaz fotoğraflarını gördüğümüz, ancak hepsinden önemlisi kuşaktan kuşağa aktarılan memleket anıları, yüreklerimizde sakladığımız yeni vatanlarına yolculuklarının öyküleri, suyun iki yanında doksan sekiz yıldır hiç unutulmadı.
Yüzüncü yıla iki yıl kala mübadelenin, başka bir deyişle iki yönlü can değişiminin bu denli hatırda kalmasının başlıca nedenleri, kültürün taşınması ve göçlerin tüm hızıyla sürmesidir.
Evet, bu yıl çok farklı bir dünyadayız. Koronavirüs salgını nedeniyle dünyamızın toplumsal ve ekonomik düzeni alt üst oldu. Ülkelerin sağlık sistemleri çökme noktasına geldi.
Her gün binlerce insan yaşamını yitiriyor. Dünyada vaka sayısı yüz milyona yaklaştı. Şu ana kadar dünya genelinde yaşamını yitirenlerin sayısı iki milyonu aştı. Sağlık Bakanlığı verilerine göre ülkemizde vaka sayısı iki buçuk milyona, yaşamını yitirenlerin sayısı yirmi beş bine yaklaştı.
Yaşamını yitirenler arasında çok sayıda doktor, hemşire ve sağlık emekçisi bulunuyor. Olağanüstü bir çaba ve özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyor, candan kutluyor ve alkışlıyoruz.
Salgın hastalıklar hayatımızın bir gerçeğidir. Geçmişte milyonlarca insanın ölümüne neden olan salgınlar görüldü.
Salgın hastalıklar biz mübadillere hiç yabancı değildir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında savaştan yeni çıkmış bir ülkenin tüm mübadillerinin karantina altında tutulmasına ve bulaşıcı hastalıklara karşı aşılamanın yapılmasına rağmen hemen her mübadil ailede can kayıpları yaşanmıştır.
Geçmişte yaşananlar bize koronavirüs salgınının da son sağlık krizi olmayacağını göstermiştir. Dünya Sağlık Örgütü halk sağlığına yatırım yapmaları konusunda tüm devletlere çağrı yapıyor.
Ayrıca Covid on dokuz aşılarının herkese eşit şekilde dağıtılması gerektiğinin altını çiziyor. En büyük dileğimiz günümüz teknolojisinde tüm insanların düzenli ve etkili aşılanmasıdır.
Son günlerde gündeme gelen tartışmalardan birisi de aşı pasaportu. Mübadillerin aile büyüklerinin doğup büyüdükleri toprakları ziyaretlerinde vize alma zorunluluğu, vize alırken yaşanan sıkıntılar yetmiyormuş gibi pandemi nedeniyle uygulamaya konulacağı söylenen aşı pasaportu seyahat imkanlarımızı iyice kısıtlayacaktır.
Covid on dokuz salgını sürerken gündeme giren aşı pasaportu yeni acılara ve ayrılıklara neden olacağı için bu düşüncenin uygulanmamasını diliyoruz.
Pandemi nedeniyle sarsılan ekonomiden etkilenen tüm vatandaşlarımızın, özellikle de dezavantajlı grupların barınma ve geçim sorunları için etkin önlemlerin alınmasını istiyoruz.
Ülkemizde dezavantajlı gruplar içerisinde Romanlar ve Roman mübadiller gelmektedir. Romanların barınma, eğitim ve istihdam gibi sorunları güncelliğini korumaktadır. Romanların bu sorunlarının ivedilikle, acilen kalıcı olarak çözümlenmelidir. Vurguluyoruz.
Dünyadaki dezavantajlı gruplardan olan sığınmacıların, mültecilerin ve Romanların, Türkiye'de geçici koruma statüsünde olan göçmenlerin sağlıklı yaşam koşullarına bir an önce kavuşmaları için Avrupa Birliği'nin gerekli önlemleri ivedilikle almasını bekliyoruz.
Komşu Suriye'de süren acımasız savaş nedeniyle milyonlarca insan canını kurtarmak için ülkesini terk etti. dört milyona yakını Türkiye'ye sığındı. Bu insanların tekrar ülkelerine dönebilmeleri ve huzur içinde yaşamlarını yeniden kurabilmeleri için barışçıl ortamın bir an önce sağlanması gerektiğini önemle vurguluyoruz.
Geçen yıl yaptığımız ortak açıklamada dile getirdiğimiz vize uygulamasına son verilmesi, her iki ülkede mübadeleden kalan kültürel mirasın korunması taleplerimiz güncelliğini koruyor.
Doğu Akdeniz'deki kaynakların paylaşımında, adaların silahtan arındırılmasında itidal ve diplomasiye öncelik verilmesinin sorunların çözümünde en akılcı yöntem olduğunu düşünüyoruz.
Çevremizde yükselen savaş tehdidinin giderek tüm dünyayı sarsacak sıcak bir çatışmaya dönüşmesi olasılığına karşı, hemşehrimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözleriyle ifade ettiği prensibe uygun olarak, içeride demokrasinin güçlendirilmesi, dışarıda diplomasi odaklı adımlar atılmasının gereğine inanıyoruz.
Barışın önemini vurgulamak için Lozan Barış Antlaşması'nın imzalandığı yirmi dört Temmuz Lozan Barış Bayramı olarak ilan edilmesini ve resmen kutlanması talebimizi yeniliyoruz.
Mübadelenin ve Lozan Barış Antlaşması'nın doksan sekizinci yıl dönümünde çatışmaların ve savaşların sona ermesini, tüm dünya halkları için demokrasinin ve barışın egemen olmasını diliyoruz.
Savaşlarda, göç yollarında, terör saldırılarında ve koronavirüs salgınında ölenleri sevgi ve rahmetle anıyoruz. Çekilen acılar bir daha yaşanmasın. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. otuz Ocak iki bin yirmi bir.